Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Dostlar, beni sorarsanız ben de iyiyim. Yine bir traktör yolunda dağların tepesine doğru gidiyorum. Çok güzel bir yürüyüş yolu, orman yolu. Hemen sağımda kalan bir yer var dostlar. Şimdi birlikte oraya bakacağız. Çok güzel de bir manzarası var. Önce biraz ilerleyelim bakalım. Buralarda ağaç temizliği yapmışlar sanırım. Hemen bakacağımız yer arkadaşlar burası. Tek bir kaya. Burada e, baktığım zaman arkadaşlar çok eski bir kaya olduğu için bu gibi kayalar kaya mezar yapısına uygun, mahzenlere uygun, eski insanların çok sevdiği tek kayalardan bir tanesi. Burada da hemen bu kayanın tam köşesinde dikkat çekici bir sonradan yapıştırılmış bir kaya var arkadaşlar. Hemen ona bakacağız. Şöyle dikkatlice önce bir kayamızın etrafına bakalım. Bu kayanın tam köşesinde dostlar. Bakın hemen biraz da yaklaştırayım. Bu kaya sonradan buraya yapıştırılmış gibi. Aralarında Horasan harcı var. Daha ne kadar e, netleştirebilirim diye bakıyorum. Şöyle ek yerlerini göstereyim bakın arkadaşlar.
Tabii artık zamanla kayanın rengini almış. Burası tahminime göre kaya bir giriş gibi olabilir dostlar. Tabii bunu tahmin olarak söylüyorum. Kesinlikle burada bir şey vardır demek mümkün değil. Hemen şöyle biraz geriye çıkalım. Biraz da uzaktan göstermeye çalışayım. Bak o kadar net gözüküyor ki. Hemen bu kayamızın dibinde. Biraz daha kayanın etrafında dolaşalım bakalım. Başka neler görebiliriz. Hemen yanında nişan taşı gibi bir kaya var. Üstünde de çok değişik bir işlem var. Ona da bir bakalım. Oo, burası daha değişik. Bakın arkadaşlar. Çok net gözüken bir yer. Ve arka taraflarını bakın kırmışlar arkadaşlar. Baya buraları harap etmişler. Bu gördüğünüz kaya tek burada. Öyle başka da etrafında kaya yok. Sadece burası var. Buranın da etrafı baya elde geçmiş, kırılmış. Açılmaya çalışılmış. Bakın hemen şurayı da açmaya çalışmışlar. Tabii insanlarımız böyle güzel yerleri rahat bırakmıyorlar arkadaş. Arkadaşlar ne yazık ki. Böyle etrafını dolaştığınızda başka neler var? Bakın. Buralarda oymaya çalışmışlar. Dediğim gibi bakın. Yine burada bir işlem yapmaya çalışmışlar.
Bu kayamızın hemen dibinde. Bakın şurada da bir yer var. Oraya da bir bakalım. Bakın burayı da aşmaya çalışmışlar. Evet dostlar, ne yazık ki insanlarımız dediğim gibi böyle yerleri rahat bırakmıyorlar. O yüzden gittiğim yerleri pek söylemiyorum ki böyle yerlere zarar gelmesin diye. Ama yine de insanlar buluyorlar bir türlü. Bu da kayamızın arka tarafı. Yanlarında açmalar olmuş. Hemen arka tarafına bakmaya çalışayım. Arkasında da çok değişik bir vadi var. Tabi burada da kayalar mevcut. Bakın hepsini dağıtmaya çalışmışlar arkadaşlar. Ne yazık ki dediğim gibi böyle yerleri rahat bırakmıyorlar. Artık bu dönemde mi başka dönemde mi bilmiyorum. Baya buraları harap etmişler ne yazık ki. Yoksa bu dağın tepesinde bu kayaları neden bu hale getirsinler? Temel taşlar gibi gözüküyor ama temel taşlar değil sanırım. Üst üste yıkılmış, virana olmuş bir yer. Arkadaşlar bugün de ormanın derinliklerinde böyle güzel bir yer vardı. Siz dostlarımla paylaşmak istedim. Bakın burada da yılan derisi midir?
Evet. Yılan arkadaş buraya derisini bırakmış. Kendisi de buralardan mıdır bilmiyorum. Hemen bir önce videomuzu çekelim. Buradan ayrılalım. Dostlar, bu videoda burada son buluyor. İnşallah beğenmişsinizdir. Böyle sizlerle doğayla iç içe videolarımız devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.